Evet, e, bir video var. Evet, bu videoda bize ana hatlarıyla hidroelektriğin nasıl üretildiğini kısaca anlatmaya çalıştık. Güzel bir videoydu. Bunu geçiyoruz böylelikle. Her zaman animasyonlar bize bir şeyleri daha bir net hale getirerek anlatmaya çalışıyor. Türkiye'de en büyük hidroelektrik santrallerin isimlerini vermiş bu listede de. Şimdi arkadaşlar liste içerisindeki barajların hepsinin adını ezberlemek zorunda değiliz. Bir ara öğrenciler tamamıyla bunları ezberlemeye odaklıydı. Biz bunu istemiyoruz. Sadece şunu söyleyeceğim ben size. Türkiye'de ilk beş e, barajı bileceğiz. İlk beş baraj e, en fazla elektrik üreten barajlarımız. Bunlardan birincisi Atatürk Barajı. Fırat Nehri üzerinde kurulmuş. Güneydoğu Anadolu Sulama Projesi kapsamında kurulmuş olan bir e, barajdır. İkincisi Karakaya Barajı. Diyarbakır'da gene aynı şekilde Fırat Nehri üzerinde kurulmuş olan bir barajdır. Üçüncüsü Keban Barajı, gene aynı şekilde e, Fırat Nehri üzerinde kurulmuş bir barajdır. E, dördüncüsü Ilısu Barajı, Dicle Nehri üzerinde kurulmuş bir barajdır. Ve beşincisinde Altınkaya Barajı Kızılırmak üzerinde kurulmuş bir barajdır. Bunlar ilk beş baraj Türkiye'de elektriği en fazla üreten barajlar olarak bilmemiz gerekiyor. Hangi akarsu üzerinde kurulduğunu bilin. Ee, Bir de hangi şehirde olduğunu bilirseniz iyi olur. Devam edelim. Atatürk Barajı'ndan bir fotoğraf. Ee, biz bunu daha önce G A P projesinden bahsederken görmüştük. Çok büyük bir baraj ve kuruluş amacı elektrik üretmek değil de tarım alanlarını sulamak için kurulmuştu. Ee, Karakaya Barajı'ndan bir görüntü. Dar bir vadi içerisinde su biriktiriliyor. Dikkat edin. Kapaklar var. Bu kapaklardan serbest bırakılıyor belli zamanlarda ve aşağı düşürülüyor su. Düşen su bir pervaneye çarpıyor ve pervane dönmeye başladıkça dinamo adı verilen bir alet sayesinde elektrik elde ediliyor. Şimdi gelelim Türkiye'de son yıllarda ön plana çıkan bir enerji kaynağına. Enerji kaynağımızın ismi güneş enerjisi. Güneş enerjisi paneller sayesinde elde ediliyor. Bu paneller bu fotoğrafta da gördüğünüz gibi güneşten gelen enerjiyi depolayarak tıpkı bir pil gibi e, elektriğe çeviriyor. Ve bu e, güneş enerjisi belki de doğaya en az zarar veren elektrik elde etme yöntemlerinden bir tanesi. Zaten Türkiye'nin belli alanları var ki bunların güneşlenme süresi uzun. İç Anadolu mesela, Güneydoğu Anadolu mesela, Akdeniz kıyıları diyebiliriz. Buralarda zaten var olan güneş paneller aracılığıyla depolanıyor ve böylelikle e, elektrik elde ediliyor. Hiçbir şekilde çevreyi kirletmiyor ama bir kötü tarafı var arkadaşlar. Bir arazinin tamamını bu şekilde levhalarla kapladığınızda ne oluyor? Levhaların altında kalan toprak kullanılamıyor. Ben o yüzden e, mesela geniş araziye yayılan bu güneş panellerindense güneş paneller, panellerinden oluşan kuleler inşası, e, inşa edilmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Öyle ki bu kulelerin örnekleri var dünyada. Güneş panelinden oluşan bir kule hayal edin. Bu kule güneşin konumuna göre yer değiştiriyor. Yani e, etrafında dönüyor ve dönerek güneşin enerjisini günün her saatinde alma şansına sahip. Tabii bu biraz maliyetli ama bu şekilde tarım arazilerinin tamamını aynalarla kaplamaktan çok daha e, kullanışlı olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye'de güneş enerjisi potansiyeli nerede fazladır dersek, Türkiye'yi şöyle bir e, harita üzerinde bölebilirsiniz. Hemen ben böleyim. İkiye bölebilirsiniz. Şöyle doğu batı yönünde Türkiye'yi bölün. Böldükten sonra kuzeyde, yani yukarıda kalan kısım kutba yakın bölümüdür Türkiye'nin. Kutba yakın alanlar Türkiye'de soğuk, yağışlı, yağmurlu, kapalı günlerin fazla olduğu alanlardır. Bulutlu alanlardır. Ama güneyde kalan kısım ekvatoru gören kısımdır. Ekvatora yakın olan kısımlar Türkiye'de E, güneşten en çok fayda sağlayan alandır diyebilirsiniz. Yani güneş enerjisi elde etmek istiyorsak yapmamız gereken şey nedir? E, bu alanlarda yoğunlaşmamız gerekiyor diyebiliriz. O yüzden biz bunu bu şekilde söyleyelim. Türkiye'nin güneyinde kalan iller e, güneşlenme potansiyeli yüksek alanlardır. Dolayısıyla bu alanlardan e, güneş enerjisi elde edilebilir. Türkiye'de en fazla nerede güneş enerjisi elde ediliyor? Onları da çok koyu kırmızı alanlarda göreceksiniz. Koyu kırmızı alanlar verilmiş. Dikkat edin. Nereler bu? Antalya'da elde edebiliriz. Antalya'nın batısında elde edebiliriz. Mesela Muğla sınırında elde edebiliriz. Başka Karaman çevresinde elde edebiliriz. Şu kırmızı alanları seçiyoruz. Van ve çevresinde elde edebiliriz. Buralarda demek ki e, güneş enerjisi potansiyeli yüksek. Sonra Konya ve çevresinde elde edebiliriz. Burdur, Isparta, Denizli'de elde edebiliriz. Hemen şurayı çizeyim. Yuvarlak içine alayım. Buralarda güneş panelleri koyarsak çok iyi elektrik elde edebiliriz. Zaten çoğunlukla da bu bölgelerde insanlar güneş enerjisi panellerini kurmuşlar. Önce e, evlerinde kullanacakları sıcak su elde etmek amacıyla kurmuşlar bu güneş panellerini. Sonra bakmışlar ki evet çok işi, iyi işe yarıyor. E, bundan elektrik de elde edilemez mi? Elektrik elde edilmeye başlanmış ve gerçekten de e, kolay yoldan, çok fazla çevreyi kirletmeden elektrik elde edilebiliyor bu alanlardan. Peki Türkiye'nin en büyük güneş enerjisi santralleri nerededir? İşte bu güncel bir soru. Arkadaşlar bu soruyu mutlaka not ediyorsunuz. İlk beşi bileceğiz her zaman olduğu gibi. İlk beş nasıl bilmem gerekiyor? Öncelikli olarak e, kurulduğu yeri bileceğiz. Birincisi Karapınar adı verilen santral Konya'da kurulmuştur. İkincisi Kayseri'de kurulmuş olan Kayseri Güneş Enerjisi Santrali mevcuttur. Diğeri Natürel Yenilenebilir Enerji Tesisi adı verilen Ankara çevresinde kurulmuş olan bir santraldir. Diğeri Özkoyuncu Madencilik tarafından Balıkesir'de kurulan bir santraldir. Ve diğeri Teksin Enerji adı santrali dediğimiz Karaman'da kurulan santraldir. Öyleyse kurulan iller çok önemli. Konya, Kayseri, Ankara, Balıkesir, Karaman'da kurulmuştur. Ee, bu tesislerin isimleri size çok sorulmaz ama şehirleri sorulur arkadaşlar. Türkiye'nin en büyük güneş enerjisi santralleri hangi illerimize toplanmıştır? Konya, Kayseri, Ankara, Balıkesir, Karaman. Neden bu iller? Çünkü bu illerde güneşle, güneşli gün sayısı fazladır, güneşlenme süresi fazladır diye cevap verebilirsiniz. Yani buralar Türkiye'de en fazla güneşi gören illerdir diyebilirsiniz.
Kayseri'deki tesisi, dikkat edin şimdi. Benim az önce size söylediğim şey, arazinin tamamını aynalarla kaplıyorlar. Bu aynaların altında kalan toprak kullanılamaz hale geliyor. Ben de diyorum ki bunun yerine kuleler inşa edilmeli. Bu kulelerde de paneller gün boyunca güneşin konumuna göre yön değiştirmeli. Tıpkı ayçiçekleri gibi arkadaşlar. Ayçiçekleri nasıl gün içerisinde güneşi görebilmek için, çünkü güneş onları olgunlaştıran şeydir. Güneşi görebilmek için başlarını hep güneşe çevirirler. Güneşin e, konumuna göre e, ayçiçeklerinin kafası yer değiştirir gün içinde. Aynı onun gibi düşünün. Öyle bir kule inşa edilmeli ve bu kulelerdeki paneller güneşin konumuna göre yer değiştirmelidir. Bu biraz demek ki e, ayrıca ince iş demek oluyor. O ince işle uğraşmak yerine ne yapıyorlar? Arazinin tamamını panellerle kaplamayı tercih ediyorlar. Bu iki anlamda bir kayıp. Birincisi tarım alanını kaybediyorsunuz. Toprağın üstünü kapatıyorsunuz. İkincisi belki de yerleşme alanına ihtiyaç duyacaksınız. Yerleşme alanını da kaybediyorsunuz. Bu anlamda panellerin e, döşenme şekli biraz hatalı Türkiye'de arkadaşlar. E, bir tek o, onu söyleyebiliriz ama onun dışında güneş enerjisini kullanmaya çalışmak Türkiye adına olumlu bir e, adımdır. De- devam edelim. Türkiye'de enerjinin elde edildiği diğer alan rüzgar enerjisidir. Rüzgar enerjisi Türkiye'de e, kullanılıyordu fakat çok yaygın değildi. E, bu alanlar için öncelikle e, rüzgar gülü adı verilen bu özel e, tasarımlar kullanılıyor. Rüzgar gülleri, yel değirmenleri de denilir bunlara. Yel değirmenleri rüzgarın e, esiş yönüne göre başını çevirir ve rüzgar estikçe pervaneler döner. Dönen pervane bir dinamoya bağlıdır ve bu döndükçe elektrik elde eder. Şimdi bunun için Türkiye'de kurulmuş alanlar önemli. Gene ilk beşi bileceğiz biz. Balıkesir, İzmir, Manisa, Hatay, Osmaniye'de vardır. İstanbul ve Çanakkale illerinde de bu amaçla kullanılan rüzgar e, santralleri mevcuttur diye bilmemiz gerekiyor. Rüzgarın iyi estiği, hızlı estiği yerlerde kurulur. Mesela Türkiye'de rüzgarın en hızlı estiği yerleri e, gücüne göre sıralamış arkadaşlar. Güce bakın şimdi iki yüz seksen sekiz megawatttan başlıyor. E, bu şekilde sıralama yapacaksınız. bir Manisa, iki İzmir, üç Afyonkarahisar, dört Kırşehir, beş Balıkesir'de kurulmuştur. Demek oluyor ki rüzgar enerjisini de bu alanlardan elde ediyoruz. Bu da İstanbul'da kurulmuş olan santrallerden birkaç tanesinin görüntüsü. Özellikle üçüncü Havalimanı'na gidenler varsa aranızda e, o bölümde bu şekilde sıralanmış e, yel değirmenlerine, rüzgar değirmenlerine e, rastlayabilirsiniz. Bu Soma'dan bir fotoğrafmış, pardon, ama İstanbul'da da üçüncü Havalimanı'nın etrafında bu şekilde rüzgarla çalışan e, makineler var ve bu makineler üçüncü Havalimanı'nın elektrik ihtiyacını karşılıyorlar.
Jeotermal enerji, jeotermal enerji yer altından çıkan sıcak suların buharından elektrik elde edilmesidir. Yer altından doğal olarak çıkan bu suların sıcaklığı iki yüz ila üç yüz santigrat dereceyi bulabilir. Buharla çıkan bu sular e, bir yerde biriktirilir ve buhar gücünden yararlanılarak elektrik elde edilebilir. Biz buna jeotermal enerji adını veriyoruz. Türkiye'de jeotermal alanlarımız çok, yani kaplıcalarımız çok ama bu kaplıcalardan elektrik elde eden santrallerimizin sayısı çok az. En tanınmış olanını söyleyeyim. Mesela kırmızı noktalarla gösterilmiş Ege'de yoğunlaştığını görüyoruz. En tanınmış olanı Denizli Sarayköy'deki santralimizdir. Denizli Sarayköy'ü unutmamanız gerekiyor. Denizli Sarayköy. Ee, birinci sırada bakın görüyorsunuz. Birinci sırada Denizli'deki e, tesisi görmemiz lazım. Bu tesis Türkiye'de en fazla elektrik üreten tesistir. Onun dışında Denizli dışında Aydın'da, Manisa'da e, bu tesislere rastlayacağız. Öyleyse kafamızda şöyle kalsın. Türkiye'de jeotermal dediğimiz kaplıca sularından elektrik elde eden e, tesisler üç ilde toplanmıştır. Bunların birincisi Denizli, ikincisi Aydın, üçüncüsü de Manisa'dır. Denizli, Aydın, Manisa. Demek ki Türkiye'nin jeotermal kaynakları. Burada da bir tane e, jeotermal santralinin fotoğrafını görüyorsunuz. Santralin etrafında bu şekilde e, büyük büyük e, şeyler, depolar var. Bu depoların içerisinde e, sıcak su biriktiriliyor. Sıcak su sıkıştırılıyor burada buharıyla birlikte. Sonra o buharın e, çıkması için küçük bir delik açılıyor. Bu deliğin e, olduğu yere de bir pervane yerleştiriliyor ve böylelikle o pervane döndükçe elektrik elde ediliyor. Yalnız e, kaplıca suları biliyorsunuz sıcak sular kullanıldıktan sonra araziye tekrar bırakılıyor. Burada da görüyorsunuz hemen tesisin etrafından şöyle küçük bir kanaldan suyun aktarıldığını görüyorsunuz. İşte bu su kaplıca suyudur. Boşa gidiyor mu bu su? Hayır. E, bu su aynı zamanda mineralli sudur. Soğutularak veriliyor. Soğutularak verilen bu su e, tarım alanlarını suluyor daha sonrasında. Mineralli su olduğu için de topraklar için faydalı bir su demek istiyoruz. Bu yüzden jeotermal tesisler e, doğaya zararlı değil, faydalı tesislerdir. Gelelim sonuncusuna. Biyokütle enerjisi. Biyokütle öncelikle nedir? Biyokütle bizim için e, çeşitli maddeler var. Çeşitli e, bitki ve hayvansal atıklar var. Bu atıklar zaman içerisinde biriktirildiğinde içerisinde metan adı verilen bir gaz oluşuyor. Bu metan gazı e, eğer belli alanlarda depolanırsa yakıt olarak kullanılabilir diyoruz. Yakıt olarak kullanılabilecek olan e, her çöp E, metana dönüşmüyor ya da dönüştüğünde onun enerji gücü aynı değil. O yüzden tespit edilmiş. Denilmiş ki şeker pancarının küspesi dediğimiz şekerin elde edildikten sonra ortaya çıkan çöp alanı ya da mısırın çöp alanı ya da işte kereste elde ettik, ağaçları işte kestik, parçaladık ama onun atık kısımları var. Selüloz denilen kısım. İşte bunlar, bu üçü şeker, nişasta ve selüloz e, biyokütle enerjisinde kullanılabiliyor. Bunlar zamanla çürüdüğünde oluşan metan dediğimiz gaz daha fazla e, enerjisi yüksek olan bir gaz ve bununla siz isterseniz elektrik elde edebilirsiniz, isterseniz arabalarınızda yakıt olarak bunu kullanabilirsiniz. Ama biyokütlenin elde edilmesi öyle çok kolay bir iş değil. Çok masraflı, maliyetli. Bu yüzden de e, Türkiye'de son sırada gelen enerji üretim şeklidir diyoruz. Türkiye'de özellikle e, belli yerlerde kullanılıyor. Mesela nereler bunlar? E, İstanbul'da, Samsun'da, Balıkesir'de, Ankara'da, Adana'da kullanılmakta. Çok yaygın değil. E, o yüzden Türkiye şu an için e, biyokütle tesislerinin sayısını arttırmak zorundadır diyoruz. Bir tane e, tesis burada görüyorsunuz. Tesisimiz İstanbul çevresinde kurulmuş bir çöp arıtma tesisi. Buraya getirilen çöpler, biyokütle olabilecek çöpler, e, fermante adı verilen bazı alanlarda depolanıyor. E, zaman içinde bekletildikçe metana dönüştürülüyor. Metan yanıcı bir gaz ve bu gaz e, zamanla elektrik üretiminde kullanılıyor. Kötü tarafı şu, patlama riski var. Düzenli kontrolleri gerekiyor. E, gelişigüzel depolanmaması gerekiyor. Zaman zaman bunun havalandırılma zamanları var. Bunun aksatılmaması gerekiyor. Aksi halde patlayabilir. Bilgi havuzu denilen bir bölümüne geldik sunumumuzun. Türkiye'de yenilenebilir enerji kaynaklarının iki bin on üç yılındaki kurulu güçleri verilmiş. Şimdi kendisini yenileyen bu e, enerji kaynaklarımızı şöyle baktığımızda, incelediğimizde hidroelektriğin her zaman başta geldiğini göreceğiz. Hidroelektrikten sonra rüzgar enerjisi, sonra jeotermal, sonra biyoenerji, sonrasında da güneş enerjisinin geldiğini göreceğiz. Bu ne demektir? Bunlardan iki bin on üç yılında bu kadar güç elde edildi. Ama bu güç günümüzde, yani bugünün e, bilgisiyle çok daha fazla e, ön plana çıktı diyebiliriz. Tabii bu işler kolay işler değil arkadaşlar. E, bu madenlerin çıkarılması ayrı bir süreç, işlenmesi ayrı bir süreç. Dolayısıyla bunların riskleri var. En büyük risk de maden kazası. Türkiye'de maden kazalarının oranı istatistiksel anlamda yüksek ve maden kazalarında Türkiye e, dünya sıralamasında ilk beşin içinde geliyor. Bu güzel bir durum değil. Ee, önlemlerle önlenebilir tabii ki, önü alınabilir ama e, bunların sayısının varlığı hala fazla olması e, Türkiye'nin iki bin yirmi bir yılına gelmiş olan Türkiye'nin e, büyük anlamda bir ayıbıdır diyebiliriz. Mesela en son şu ölüm sayılarına baktığımızda Soma'da yaşanan, Manisa'daki metan gazı sıkışması sonucunda yaşanan patlama ve bu patlamaya bağlı tavan çökmesi sonucunda yer altında, yerin yaklaşık üç kilometre altında e, kalarak, göçük altında kalarak ölen insan sayısına bakıyorsunuz. üç yüz bir kişi. Bu da tahmini açıklanmış rakam bu arada. E, o yüzden diyoruz ki e, bu rakamlar bizim için, Türkiye için e, bugün şartlarında, iki bin yirmi bir şartlarında büyük bir ayıp. Madenler ve enerji kaynaklarının etkin kullanımı tabii ki çok önemli. Nasıl etkin kullanacağız? Ee, var olan madenimizi aktif bir şekilde işlememiz ve bu işlediğimizi de paraya dönüştürmemiz lazım. Türkiye şu anda madenlerini e, ne kadar paraya dönüştürebiliyor? yüzde sıfır nokta seksen iki civarında dönüştürebilmiş. Bu da çok yüksek bir rakam değil. Peki e, yıllara göre baktığımızda madencilikten elde edilen paranın halkın cebine girme oranı ne, ne durumdadır? E, şu mavi çizgiyi takip edin. iki bin yedi yılında sekiz nokta altmış yedi oranındayken hemen iki bin on altıya geldiğimizde yirmi bir nokta otuz yediye çıkmış. Bu da demek oluyor ki madencilikten kazandığımız para, Türkiye'nin kazandığı para halkın cebine girmeye başlamış. Peki bu böyle devam edecek mi? Elbette devam edecek. Bir şey daha var. Madenciliğin gayri safi milli hasıla içindeki miktarı artarken oranının düşmesi nasıl açıklanabilir? Bir oransal düşüşümüz var. Dikkat edin şimdi. Mavi çizgi yükselirken, mavi çizgi yükselirken oranda, yani şu sütun dediğimiz yeşil basamaklarda bir azalma var. Bunu nasıl açıklayabiliriz? Bunu açıklanması şöyle. Diğer sektörlerdeki miktarlar daha fazla arttığı için madenciliğin gayri safi milli hasıla içerisindeki payı düşmüştür. Yani ne demek istiyor? iki bin on altı yılına geldiğinde madencilikten elde edilen para artmış görünebilir ama Türkiye'de yürütülen başka faaliyetler de var. O faaliyetlerin e, kazanç içindeki payı arttığı için madencilik sanki biraz geri planda kalmış. Ha, geri planda kalması onun daha az kazandırdığı anlamına gelmiyor. Devam edelim. Tablodaki bilgilere dikkat edin. Bazı sorular sorulacakmış bu bilgilerle ilgili. Birinci tablo enerji kaynağına dikkat ediyoruz. Kurulu gücünü vermiş. İkinci tablo iki bin on altı yılında aynı enerji kaynaklarından elde edilen gücü vermiş. Hangi enerji kaynaklarının kullanım oranı artmıştır demiş. Hemen bakalım, artışları bulmamızı istiyor. Mesela taş kömürünün kullanım oranı artmış. Linyitin kullanım oranı artmış. Su, sıvı yakıtlar dediğimiz mesela petrol, petrolün e, kullanım alanına bakalım hemen. Sıvı yakıtlar bin sekiz yüz on sekizden ne yapmış? dört yüz kırk beşe düşmüş. Ha, bu yükselmemiş. Doğalgaz on beş bin seviyesinden yirmi beş bine çıkmış, artmış. Yenile, yenilenebilir atıklar yani biyokütle elli dokuz nokta yediden nereye geçmiş? Dikkat edin, dört yüz doksan altıya çıkmış, artmış. Hidroelektrik yani akarsularımızdan elde edilen güç artmış. Jeotermal yirmi dokuzdan sekiz yüz yirmiye çıkmış, artmış. Rüzgar gücü üç yüz altmış üçten beş bin yedi yüz elli bire yükselmiş, artmış. Ve dikkat edin, iki bin sekiz yılında güneşten enerji elde etmiyorken Türkiye elektrik elde etmiyorken e, ne yapmış? E, daha sonrasında bundan elektrik elde etmeye başlamış iki bin on altı yılında. Dolayısıyla bunları bu şekilde sıralamamız gerekiyor. Tabloları okumak önemli arkadaşlar. Evet, haber köşesini geçiyorum. Bor mineralinden bahsediyor bize. Ee, şimdi bir tane etkinlik var, ona bir bakalım. Bir atlastan yararlanarak aşağıda belirtilen merkezleri haritada gösteriniz. Bu merkezlerde çıkarılan madenleri e, eşleştirmenizi istiyor sizden. Aslında bu çok güzel bir etkinlik. Ben, ben size bunu ödev vereyim. Şöyle yapayım hatta ödevi de. Slaytı ben sizinle paylaşayım. Paylaştıktan sonra siz şu haritayı yapın ve bana mail atın. Bak bu çok güzel bir ödev olur. Harita ödevimiz olsun bu. Ee, bu haftanın ödevi de bu olsun. Hazır konuyu anlatırken ödevimizi de belirledik. Slaytı sizinle paylaştığımda bu haritayı alıyorsunuz. Haritaya dikkat edin. Alt kısmında iller verilmiş ve atlasla yapılacak bir etkinlik. Ne yapmanızı istiyor? İlleri bulun. İllerde çıkarılan madeni ve enerji kaynağını buraya yazın diyor. Mesela Divriği ben hemen söyleyeyim. Divriği Türkiye'de demirin çıkarıldığı yerdir. E, Sivas'ta çıkarılır. Sivas'ta çıkarılan demir burada kalmaz. Zonguldak'a götürülüp orada işlenir. Hemen bak yazdı demir. Bu şekilde sıralama devam ediyor. Tabii ben cevapları açmamak için bunu küçülteyim. Siz de sizinle paylaşıldığında hemen cevaplara bakmayın. Önce kendiniz yapmaya çalışın. Sonra devam ediyor. Bir tane daha var. Etkinlik. Bu çok kolay bir etkinlik. Eşleştirme. Numaralar vermiş. Her birinin altına numaralar vermiş. Diyor ki size açıklamaları verilmiş. Sadece siz bunun yanına açıklamasını, numarasını yazacaksınız. Mesela Divriği Hekimhan Hasan Çelebi'de çıkarılan bir yeraltı kaynağı. Hemen ben işaretleme yapıyorum. Demir. Türkiye'nin en çok ihraç ettiği maden, dışarıya sattığı maden. Krom satıyor, mermer satıyor. Öyleyse mermer. Kromu başka yerde sormuş. Fethiye, Köyceğiz, Guleman, Kop yakınlarında çıkarılan demir çelik sanayisinin ham maddesi olan bu defa kromu sormuş. Türkiye'nin elektrik enerjisi üretimindeki payı en fazla olan yeraltı kaynağı doğalgazdır. Doğru. Dünya rezervlerinin yarısından fazlasının Türkiye'de bulunduğu maden bor mineralidir. Evet. Ergani, maden, küre, murgul. Mesela küreyi duyduğumda hemen e, işaretlemem lazım. Küreden ne çıkarılır? Bakır çıkarılır.
Denizli Sarayköy, az önce söyledim. Denizli Sarayköy'de en büyük jeotermal tesisimiz var dedik. Adıyaman, Diyarbakır, Batman, Siirt, bu dört ilde çıkarılan bizim e, yerli e, petrolümüzden bahsediyorduk. Petrol, doğalgaz sondajlarında kullanılan Antalya, Kahramanmaraş, Muş, Giresun, İzmit, Eskişehir'de çıkarılan maden hangisidir? Dikkat edin, Eskişehir dediğine göre barit diyeceğiz. Baritten söz etmedik sunum sırasında ama burada yeri gelmişken söz edelim. Barit ilginç bir maden. Yerin altından petrolün çıkarılması için barit kullanılıyor arkadaşlar. Barit yoksa petrol çıkaramıyorsunuz. Doğalgazı da çıkaramıyorsunuz. Sondajı barit adı, adı verilen madenle yapıyorsunuz. Dolayısıyla çok değerli bir maden ve Türkiye'de çıkarılan bir maden. Özellikle Eskişehir çevresinde çıkarılan bir madendir. Hatta Türkiye bariti dışarıya da satıyor, unutmayın. Suudi Arabistan en büyük alıcılarımızdan bir tanesi. Şimdi iki bin dört yılına ait bir Ö S S, eski üniversite sorularından bir tanesi. Yukarıda e, Türkiye'deki en... Duyabiliyor musunuz sesimi? Ekranı görebiliyor muyuz arkadaşlar?
Evet hocam.
Tamam.
Hocam.
İnternet bazen böyle kesilebiliyor. Atınca tekrar devam ederken ben e, sesi kontrol etmem gerekiyor. Burada ekonomik derken, e, ekonomik olması derken neyi anlayacağız? Bir madenin enerji kaynağının ekonomik olması, onun hem iyi para getirmesi hem de işlenirken çok masraflı olmaması gerekiyor. Mesela Türkiye linyit bakımından çok zengin bir ülke. Aynı zamanda akarsuları bakımından hızlı akarsulara sahip olduğu için de güçlü bir ülke. Dolayısıyla Türkiye'de bol olan linyiti kullanırsak ve hızlı akan akarsuları kullanırsak daha ekonomik bir şekilde elektrik elde edebiliriz demek istiyor sunum burada. Devam edelim. Bir soru daha var. Uzun bir paragraf kısmı vermiş. Bu tür sorular genellikle uzunluklarıyla sizi korkutmaya çalışan sorulardır. Maddeleri dikkatli okuyun. Hemen önce koyu renkli soru kısmına bakalım. Yukarıda verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşabiliriz? Bakalım. Türkiye'de bugüne kadar yapılan ve yapılması planlanan enerji santralleriyle ilgili bir çalıştayda aşağıdaki görüşlere yer verilmiştir. Bakalım neler söylemişler. Yeni yatırımların yapılması var olan kaynakların rezervine, kalitesinin yüksekliğine bağlıdır. Rezerv dediği miktar, miktarına ve e, kalitesine bağlıdır. Doğru.
Bugüne kadar yapılan yatırımların bir kısmı ham maddeye yakınlık göz önüne alındığından enerji santrallerinin bölgeler arasındaki dağılımı farklılık göstermiştir. Doğru. Petrole dayalı olanlar belli bir bölgede toplanmış. Doğalgaza da bağlı olanlar belli bir bölgede toplanmış. Ham madde çeşitliliği Anadolu'nun coğrafi konumu, jeolojik yapısı, iklimi ve yer şekilleriyle ilgilidir demiş. E, bu da tamam, mantıklı, anlaşılabilir. Çevreyi daha az kirleten enerji kaynakları ve payları artmıştır demiş. Şimdi buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşabilir? Hepsini düşündüğümüzde neye ulaşabiliriz? Bazı bölgeler her türlü enerji kaynağına sahiptir. Buna mı ulaşıyoruz? Yok. Yenilenemeyen enerji kaynaklarının kullanımını art, artma, artma görülmüştür. Özellikle son maddede şunu söylüyor. Çevreyi daha az kirleten enerji kaynakları ve payları artmıştır diyor. Bu ne demiş B şıkkı da? Yenilenemeyen enerji kaynaklarının kullanımı artmıştır. Yenilenemeyen ne demekti? Fosil yakıtlar demekti. Burada ondan bahsedilmiyor ki. Fosil yakıtların kullanım oranı azalmış. Onun yerine alternatif enerji kaynaklarının payı artmış. Yeni doğal kaynakların kullanımı ile ticaret artmıştır. Ticaretten pek bahsetmemiş arkadaşlar yukarıda. Artan gereksinime bağlı olarak kullanılan enerji kaynakları çeşitlenmiştir. Belki kısmen bu olabilir. Gelişen teknolojiyle birlikte kaynakların kullanım alanları çeşitlenmiştir. Şimdi en çok ulaşılabiliri seçmemiz gerekiyor. Dolayısıyla artan gereksinime bağlı olarak e, kullanan enerji kaynakları çeşitlenmiştir ifadesi burada en doğru olanıdır dememiz gerekiyormuş. Evet, şimdi